Hess yasası tanıdık gelecektir. Entalpide bahsetmiştik. Deneysel olarak entalpilerini bildiğim iki tepkimenin yardımıyla üçüncü bir tepkimenin, yani bunların toplamından oluşan bir tepkimenin entalpisini hesaplayabiliyordum. Peki dengede, yani KC, KP işlerinde aynı işi kullanabilecek miyim? Yapabilecek miyim aynı işlemleri? Bunu konuşalım. Yapacağız. Evet. Ama küçük bir farkım olacak. O da şöyle. Entalpide ben toplama işlemine göre yapardım işlemlerimi. Mesela bir tepkimeyi ters mi çevirdim? İşareti değiştirdi. Pozitifse negatif olurdu. Ya da bir sayıyla mı çarptım şu tepkimeyi hepsini 2 ile çarpsam entalpilerini 2 ile çarpardım. Ancak konu KP, KC, KD ise burada yapacağım işlem şu: çarpma işlemine göre yapacağım her şeyi. Yani hatta şöyle bir not alalım. Çarpma işlemine göre yapılır buradaki işlemler. Çarpma işlemine göre. Şimdi bir tepkimeyi ters çevirirsem, çarpma işlemine göre ters çevirme ne? Bir bölülüsü olarak yazmak değil mi? O zaman burada bunu kullanacağım. Tepkime denklemi ters çevrilirse KC değeri de ters çevrilir. Mesela kükürtlü oksijeni tepkime sokmuşum, yani kükürtü yakmışım. SO2 gazı elde etmişim. Bunun K değeri SO2'nin derişimi bölü O2'nin derişimi. Tepkimeyi ters çevirirsem, yani SO2'den kükürt katı oksijen gazına varırsam, bunun K değeri ise ters çevrilmişi 1 bölü hali, yani oksijenle kükürtün derişimleri yer değiştirdi. Yani K2'yi K1 cinsinden ifade edecek olursam K2 eşittir 1 bölü K1 ya da K2 eşittir K1 üzeri eksi 1 şeklinde karşıma çıkacak. Bir tepkimeyi bu sefer herhangi bir n sayısıyla çarparsam bu sayı K'ya üs olarak yazılır. Mesela aynı tepkime kükürtü yaktım, SO2 oluşturdum. 3 ile çarptım bu tepkimeyi. 3 kükürt, 3 O2, 3 SO2 ya da 1 bölü 2 ile çarptım ya da yarıya bölmek. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. Bu tepkimenin denge sabiti SO2'nin derişimi, O2'nin derişimiydi. Eğer 3 ile çarparsam bunun SO2'nin derişiminin kübü O2'nin derişiminin kübü oldu. Yani 1 ile 2'yi kıyaslarsam, yani ikinci denge sabitini birinci denge sabiti cinsinden yazacak olursam K2 eşittir K1'in kübü oldu. Peki bununla 1 ile 3'ü kıyaslayalım. 1 bölü 2 ile çarpmak, yani yarısı olarak bakarsam yine üs olarak yazacağım. K3'ü K1 cinsinden ifade edersem K3 eşittir K1 üzeri 1 bölü 2. Biliyorsunuz ki üzeri 1 bölü 2 demek kök demek. Yani K3 eşittir kök K1 olarak karşıma çıkacak. Bir de toplayalım tepkimeleri.
Toplam tepkimenin denge sabiti toplanan tepkimelerin denge sabitlerinin çarpımına eşittir. Ne yapıyorduk? Her zaman çarpmaya göre işlem yapacaktık. O zaman elimde var karbon 1 bölü 2 O2'den karbon monoksit. Karbon monoksitle de 1 bölü 2 O2'yi tepkime sokup karbondioksit elde ediyorum. İkisinde denge sabitleri var. Peki net tepkimeme baktığımda şuradaki karbon monoksitle şuradaki karbon monoksit birbirini götürdü. 1 bölü 2 1 bölü 2 toplam 1 O2 etti. Karbon artı O2'den CO2 karbondioksit elde ettim. Yani o zaman bu tepkimede K3'ü K1 ve K2 cinsinden yazmak istersem K3 eşittir K1 çarpı K2 olacak. Hep çarpmaya göre işlem yapıyoruz. Entalpide mesela burada toplamlarıydı. Hayır, burada dengeden bahsediyorsak çarpımları. Entalpide bunları ne yapıyorduk? Direkt 2 ile çarpıyorduk mesela. Hayır, burada üs olarak yazacağız. Burada işareti değiştiriyorduk entalpide. Dengede ise ters çevireceğiz. Hemen bakalım devamına. 2000 Kelvin'de azot monoksitten azot ve oksijen gazları elde etmişim. Bu tepkimenin Kc değeri 50'ymiş. Diyor ki bu sefer N2 artı O2'den 2 azot monoksit reaksiyonun aynı sıcaklıktaki Kc değeri kaçtır? Şimdi ilk tepkimeye bakıp ikinci tepkimeyi nasıl elde ederimi düşüneceğim. Bakıyorum, hemen düşünmem gereken şu. Girenler ve ürünleri kontrol edeyim önce. Herkes olması gerektiği yerde mi? Baktım azot monoksit burada girenlerde, burada azot monoksit ürünlerde. O zaman tepkimede bir ters çevirme işi yapmışım. Şu tepkimede bir ters çevirme işim var. Bir de bunun başındaki katsayı 2. Sanki bu tepkimeyi bir de 2 ile çarpmışım. 2 ile çarptığımda zaten 1 bölü 2'de 1 oldu. 1 bölü 2'de 1 oldu. Evet, dediğimiz gibi yani bu tepkimeyi bir ters çevirmişim. Bir de 2 ile çarpmışım. O zaman denge sabitine de aynı işlemleri yapmam gerekiyor. Hemen KC'yi hesaplayacak olursak o zaman 50'yi ters çevirdim. Yani <clears throat> 1 bölü 50 oldu ters çevirdiğimde. Çarpma işlemine göre yapıyorduk. Sonrasında bir de 2 ile çarptım. 2 ile çarpma yine çarpma işlemine göre ifade ettiğimizde karesi. Bu sayı 1 bölü 2500'e eşit oldu. Baktın şıklarda böyle bir şey yok. 10 üzerinde bilmem kaçlar var. Hemen bir de dönüştürmek için şunu 4 ile genişletsem. 4 bölü kaç sıfır geldi şuradan? 102 sıfır buradan, 2 sıfır buradan. 4 0 4 bölü 10.000 oldu. 10.000'i 10 üzeri eksi 4 olarak yazsam 1 bölü 10.000 10 üzeri eksi 4. Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 4'e eşit oldu diyebiliriz KC. Bir sonraki soru.
Kükürt trioksitten kükürt dioksit artı O2, karbondioksitten de karbonmonoksit oksijen tepkimesini vermiş. Bunların denge sabitlerini biliyormuşum. Hatta onu yazmayı unutmuşuz. Şunun denge sabiti K1, şunun denge sabiti K2, şunun denge sabiti K3. Diyor ki bu iki tepkimenin K1 ve K2'lerini biliyorum. Bu tepkimenin yani K3 denge sabitini K1 ve K2 cinsinden bana ifade edebilir misin diye soruyor. Burada düşünmem gereken yine bu tepkimelerden bu tepkimeyi elde edebiliyor muyumu aramak. Baktığımda yine girenler, ürünler olması gereken yerlerde mi? SO2. SO2 bu tepkimelerin baktım hangisinde var? Burada var. Burada girenlerde, burada ürünlerde. Bu tepkimeyi bir ters çevireceğim. SO2'nin katsayısı 2, bendeki 1. O zaman bir de bu tepkimeyi 1 bölü 2 ile çarpmışım. Onu da gördüm. 1 bölü 2 ile çarptığımda SO3'ün de katsayısı 1 oldu. Doğru. Diğer tepkimeye bakıyorum. Karbondioksit girenlerde olmasını istiyorum. Girenlerde. Karbonmonoksitin ürünlerde olmasını istiyorum. Ürünlerde katsayıları da doğru. İkinci tepkimeye bir şey yapmamışım. Şimdi ters çevirip 2'ye böldüğümde bu ikisini toplarsam acaba buna varabiliyor muyum? Bir kontrol edelim. Baktığımda tepkimeyi ters çevirdim şimdi. 2SO2 artı O2'den 2SO3. Sonrasında bu tepkimi bir de 2'ye böldüm. SO2 artı 1 bölü 2 O2 SO3. Şimdi diğer tepkimeyi hiçbir şey yapmadım. Karbondioksitten karbon monoksit artı 1 bölü 2 O2. Şu ikisini topladığımızda, şunu görmeyelim diye siliyorum. Şu ikisini topladığımızda acaba şu tepkime eşit oluyor mu? O2'ler birbirinin ters taraflarında girenler ürünler olarak birbirini götürdü. Ve girenlerde benim SO2 artı karbondioksitim kaldı. Ürünlerde SO3 ve şuradan da karbon monoksitim kaldı. Evet, istediği tepkimeye varabildim. Şimdi bu yaptığım işlemleri, K'ların üzerinde yaptığım bu işlemleri ne yapacağım? Orada da geçireceğim kayda. Bakarsam ilk ne yaptım? Ters çevirdim. O zaman K1'de ters çevireceğim. Yani K3 değeri şu anda K3. K1'i ters çevirdim. Çarpmaya göre ters çevirdiğimde 1 bölü K1. Sonrasında 1 bölü 2 ile çarptım. O zaman üzeri 1 bölü 2 ve diğer tepkimede bir şey yapmadım. Ama bununla bu tepkimeyi topladım. Yani şu haliyle diğer tepkimeyi topladım. Bunlar da çarpım olarak iki tepkimenin toplamını çarpım olarak ifade ediyordum. Çarpı K2. O zaman K3'ün değeri, şunu da kök olarak yazarsak kök 1 bölü K1 çarpı K2. Kök 1 1'e eşit olur. Kök K1 kaldı aşağıda, yukarıda da K2 kaldı. Yani K2 bölü kök K1 dir K3'ün değeri K1 ve K2 cinsinden. Bir diğer soruya bakalım. Oda koşullarında 1 litrelik kapalı bir kapta nitrosül bromür azot monoksitle brom gazlarına dönüşüyormuş. Bu tepkime dengedeyken ortamda 0,2'şer mol gaz varmış. Bu defa azot monoksitten brom gazını tepkime sokup nitrosül bromür elde etmemi istiyor. Aynı sıcaklıktaki Kc değerini soruyor. Şimdi bakıyorum bana hani tepkimeyi çevireceğim, çarpacağım, böleceğim, buna varacağım. Tamam, kabul. Ama bana şeyi vermemiş. Dengeyi, hani denge sabitini vermemiş. Hani neyi çarpıp böleceğim? Bana mol vermiş. Bana kabın hacmini 1 litre diye söylemiş. Yani soru bana diyor ki ben sana bu sorudaki gibi KC'si şudur falan demedim. Sen KC'yi de bulacaksın. Önce ilk tepkimenin KC'sini bulacaksın. Sonra bu tepkimeye nasıl varacağını fark edip KC üzerinde yapman gereken işlemleri yapacaksın diyor. Peki o zaman biz KC'yi bulalım. Dengedeyken ortamda 0,2'şer mol varmış. O zaman KC'yi yazıyorum. <clears throat> Hatta K1 diyelim, yani ilk tepkime için K1 yazıyorum. Ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimleri yazacağım. Hepsinden 0,25'er mol vardı. Kabımız 1 litreydi. O zaman her biri, pardon burada 0,25'er değil 0,2'şer. O zaman her biri bunların 0,2 mol bölü 1 litreden 0,2 molar. Bromun derişimi 0,2 molar. 0,2 molar. Başındaki katsayı 2. Azot monoksitin derişimi de 0,2 molar. Başındaki katsayı 4. Girenlere geldim. Nitrosül bromürün 0,2 molar yine derişimi. Başındaki katsayı 4. Şunlar birbirini götürdü. 0,2'nin karesi kaldı. 0,2'nin karesini de yine daha güzel bir şekilde yazayım diyorum. 10 üzeri yazayım. 0,2'nin karesi şöyle diyebilir miyim? 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 0,2. Bunun karesi. Bunun karesi ne eşit olur? 2'nin karesi 4. 10 üzeri eksi 1'in karesi 10 üzeri eksi 2. Yani benim K1 değerim 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi tepkimede ne yapmışım onu arıyorum. Bu tepkime nasıl varırımı arıyorum. Hemen ürünler ve girenlerin yerlerini kontrol ediyorum yine. Şurada girenlerde ben nerede olsun istiyorum? Ürünlerde olsun istiyorum o nitrosül bromürü. O zaman bu tepkimede bir ters çevirme işi yapacağım. Elde var 1. Sonrasında katsayıları 4 iken 2 olmuş, 4 iken 2 olmuş, 2 iken 1 olmuş. Ve ne yapmışım? Şu tepkimeyi 1'de 1 bölü 2 ile çarpmışım.
Yani K değerini, K1 değerini hem bir ters çevireceğim hem de üzeri 1 bölü 2 olarak yazacağım. K2 dersem şu tepkimenin denge sabiti için o zaman K2. K1'i ne yapalım? Önce isterseniz bir ters çevirelim. Ters çevirirsem 1 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu. Tepkimeyi ters çevirmiştim. Bunu ters çevirdim ve üzeri 1 bölü 2 dedik. Peki bakalım buradan bir sayısal değere varabilecek miyiz? O zaman K2 ne olacak? Kök 1. Yani şunu kök olarak yazalım isterseniz. Kök 1 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 demek. O zaman kök 1 1 demek zaten. Aşağısı da kök 4 bölü 10 üzeri eksi 2. O da 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Daha güzel bir sayısal değere de varabileceğimi düşünüyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'in ters çevrilmiş halini yazmam. Yani şöyle görelim. 1 bölü 2 bölü 10. Bunu da ters çevirip çarptığımda cevabı 5 olarak bulacağım. Yani ben ilk tepkimenin KC değerini gerekli işlemleri yaptıktan sonra ne buldum? 5 olarak buldum. Bakalım başka soru. Diyor ki bu sefer de aynı tepkimeyi vermiş ama farklı bir soru tabii ki de. K değerini vermiş bu sefer bu tepkime için. K değeri 8'miş. 4 litrelik bir kapta dengedeyken, şurası da önemli bakın çizelim, dengedeyken ortamda 4 mol bundan, 2 mol şundan ve bir miktar vermemiş burasını. Bir miktarda nitrosül bromür varmış. Buna göre dengede ne kadar vardı diyor nitrosül bromürden. Aslında oldukça da kolay bir soru. Hemen bir KC eşitliği yazarsak şurada. KC eşittir ürünlerin yani nitrosül bromürün derişiminin karesi, bromürün derişiminin üzeri 1, azot monoksitin derişiminin de karesi. Bildiklerimi yerine yazayım. Kabım 4 litreydi. Ve 4 litrelik kapta bilmediğim, derişimini bilmediğim nitrosül bromürdü. Bunun derişimini bilmiyorum. X kare dedim. Ama bunların derişimlerini biliyorum.
4 mole 4 litre ise N bölü V'den hatta şöyle gösterelim isterseniz. M eşittir mol bölü hacimden 4 mol var. Kabım 4 litre. Yani azot monoksitten 1 molar var. Azot monoksit o zaman 1'in karesi dedim. Peki bromürden 2 mol var 4 litre. Yani 2 bölü 4'ten 0,5. 0,5 molar var. 0,5 moların da üzeri 1. Peki KC buradan kaç çıkıyor? 8 değil mi? Soru bana bunu kendisi vermişti zaten. Şimdi buradan içler dışlar yaparsak 8'e 0,5 çarparsam 4 çıkar. Yani şuradan x kare eşittir 4, x eşittir 2. Benim nitrosül bromürümün derişimi 2 molarmış. Ama bana derişimini sormadı. Bana molünü sordu. Ben de dedi ki kaç mol var? Bunun için de tekrar bir ne yapacağız? Molarite madem ki mol bölü hacimdi. Ben biliyorum ki 2 molar var bende. Kabımın hacmini de biliyorum 4 litre. O zaman N kaçtır? Buradan da benim bu kapta 8 mol nitrosül bromür olduğunu fark ettim. Bir sonraki soruya bakıyorum. 2 litrelik bir kapta 4 mol A 8 mol B ile başlatılan, bakın bu sefer dengeli değil, bunlarla başlatılan bir tepkime. Dengeye ulaştığında B'nin %50'si harcanıyor diyor. Bu durumda KC kaçtır? Yani başlangıç, değişim, sonuç yazacağımız olan sorulardan. Hemen yazıyorum o zaman. Burasının altını direkt boş bırakmıştım zaten. Başlangıç, değişim ve denge. Başlangıçta kimden ne kadar var? Hemen yerine yazalım. Mol mu yazalım, molar mı yazalım fark etmez. Yani molara dön en sonunda da önemli olan orası. İster burada molden başla, ister direkt molardan başla. Hadi molden başlayıp molara dönelim biz. 4 mol A vardı. 4 mol. B'den vardı 8 mol. Girenler üründen henüz yok. B'nin %50'sini harcıyormuşum. B'nin %50'si. B'nin %50'si ne kadar? Eksi 4 mol. O zaman 2 katsayısına karşılık 4 mol harcıyorsam 1 katsayısına karşılık 2 mol harcarım ve 1 katsayısına karşılık 2 mol oluşur. Son durumda elimde 2 mol A var, 4 mol B var, 2 mol de ürünüm olan AB2'den var.
Bana KC'yi soruyordu. Bakın molle çözemem. Derişime geçeceğim şimdi. Kabım 2 litreydi. O zaman her biri için derişime geçersem mol bölü litreden, yani ben de A gazından 1 molar var. B gazından 2 molar var. Ürünümdense yine 1 molar var. KC'yi artık bulmak çocuk oyuncağı. KC eşittir ürünlerin derişimi 1, karesi falan yok. Girenlere döndüm. B'nin derişiminin karesi 2'nin karesi A'nın derişimi. Yani KC eşittir 1 bölü 4 bulurum. Bir sonraki soruyla devam edelim. <clears throat> 2 litrelik bir kaba 0 santigrat derecede 2,24 atm basınç yapan karbonil diklorür gazı konuluyor. Bu gazın %50'si bu tepkimeye göre ayrışarak dengeye geliyor. KC kaç olur? Bakın aynı soru bu defa dengeyi derişim olarak değil de basınç olarak vermiş. Yani ben bu tepkimede KP bulacağım. KP'den KC'ye geçeceğim. Aslında tamamen bu. KP ve KC ilişkisini de zaten biliyoruz. Hemen başlangıç değişim denge yapalım o zaman. Şimdi %50'sini ayrıştıracak. Başlangıç, değişim ve denge anı için konuşalım. Başlangıçta 2,24 atm basınç yapan gaz koydum. Ürünlerim yok. Değişimde %50'si harcanacak diyor bu gazın. Yani %50'si eksi 1.12 atm basınç yapan kısmı ayrıştı. O zaman her birinin katsayısı 1. Bu kadar ayrıştıysa 1'e artı 1.12 basınç yapan kısmı ayrışıyor. Yine artı 1.12'lik ayrıştı. Son durumda buradan kaldı 2.24 eksi 1.12'den artı 1.12 atm basınç yapan karbonil diklorürden, burada yine artı 1.12 karbonmonoksitten artı 1.12 atm basınç yapan da klor gazım oluştu. Şimdi denge anında artık bunun her biri ATM benim için, hatta yazalım şöyle daha güzel gözüksün. KP olduğunun farkına varalım. KP'yi hesaplayabilirim artık. KP ürünlerin kısmi basınçları bölü girenlerin kısmi basınçları. Yani 1.12 çarpı 1.12, her birinin katsayısı 1 bölü 1.12. Şunlar gitti. KP 1.12 buldum. Peki KP KC ilişkisi yapacağımızı söyledik. Neydi? KP eşittir KC RT üzeri delta N'di. Delta N'ime bakıyorum bu tepkime için. Bir katsayısı, bir katsayısı, iki katsayısı gaz ürünlerde var, gaz hepsi. 2, burada da bir katsayım. 2 eksi 1'den 1. Delta N'im 1. Yani KC çarpı RT oldu. KP'yi biliyorum. 1.12 eşittir KC çarpı, hemen sıcaklığıma göre R'yi alayım. Baktım ki 273 Kelvin. 273 Kelvin ise R'yi ne alayım? 22,4 bölü 273 alayım R'yi. T'yi de 273 aldım. Şuradan şunlar gitti. 22,4'ü diğer tarafa aldım. 1.12 bölü 22,4 eşittir KC. Buradan da 1 bölü 2 değil de bir tane daha 0 geride olduğumu fark ediyorum. 0.05 sanırım. 0.05 eşittir KC değerine ulaşacağım. Aslında hep aynı mantık etrafına dönüyoruz. Sadece işlemler biraz. Yani işlem kabiliyetimizi ölçen sorular olabiliyor tabi. Ve bir sonrasına bakalım. Son bir soru. Bana bir grafik verdi. Bu grafikle alakalı bir tepkime de verdi. Bu tepkimeye göre sistem kapalı bir kapta T anlı dengeye ulaşıyor. T anlı dengeye ulaştığından bahsetti şu anda. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bakalım. KC, KP ve dengenin homojen olup olmaması. Yorumlamaya çalışalım. Tepkimeyi inceliyorum. Azot tribromür var. Bu arada şunun üçünü de yazalım şuraya. Azot tribromür var. Bu girenlerde bunun derişiminin azalmasını bekliyordum. Ancak azalmamış. O olduğu gibi sabit kalmış. Azotun ve bromun derişimlerinin artmasını bekliyordum. Hatta katsayıları oranına bakarsam bunun 0,1 artması, yani bu 0,1 oluşurken diğeri 0,3 oluşuyor. Evet, bunda bir sıkıntı yok. Burada bir sorun var. Onu da şimdi çözeceğiz. Acaba neden bunun derişimi değişmemiştir? Diyorum ki ben acaba bu katı olabilir mi? Çünkü katıların ve sıvıların ya da sıvı da olabilir. Neydi? Derişimleri değişmezdi. Bu yüzden onları ben bu denge bağıntısında yazmazdım zaten. Bakın bunun derişimi hiç değişmemiş. Miktarı değişir. Hani molü değişir ama derişimi değişmez. Asla bir katının sıvının derişiminin değişeceğini konuşmayacağız. O yüzden burada ben bunun halinin katı ya da sıvı olduğunu fark ettim. Bunlarsa derişimi değişen maddelerim. Ama şurada şunu fark ettim. Denge homojen mi? Hayır. Bu diğerlerinden farklı bir halde dengenin homojen olmadığını biliyorum. Peki KC ve KP işlerine bakalım.
Burada nasıl bir yorum yaparım şimdi? KC'yi hesaplayalım bakalım. KC için bana derişimlerini verdi. 0,3'e 0,1 dedi. KC'yi hesaplayacak olursam o zaman KC eşittir. Ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimiydi. Girende ama katı vardı, bunu zaten yazmayacağım. KC N2'nin derişimi brom 2'nin derişiminin kübü bölü 1. Bakarsam o zaman N2'nin denge anındaki derişimini grafikten okuyorum. 0,1. Bromün 0,3 kübünü unutmuyorum. Bölü 1. Bunu da 10 üzeri falan yazarsam daha rahat edeceğim. 10 üzeri eksi 1. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1'in kübü. Buradan da kaç çıkar? 3'ün kübü 27. Yani 10 üzeri eksi 1 çarpı 27 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. Bunların da tamamına bakarsam 27 çarpı 10 üzeri eksi 4. Baktığımda bana 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 3 demiş. Yani burada şunu yapmış. Şunu 10'a bölüp bunu 10'la çarpmış. Şunu 10'a böldüm. 2.7. Bunu 10'la çarptım. Yani değerini değiştirmedi. Birisini 10'a böldü, birisini 10'la çarptı. Evet. Dediği gibidir. O zaman şu öncülüm doğru çıktı. Peki ikinci öncül için konuştuğumuzda bunların gaz olup olmadığını bilmiyorum ama gaz olsaydı acaba KP eşittir KC RT üzeri kare mi olurdu? Bakıyorum ürünlerde 3 ve 1 4 katsayım var. Girenlerde 2 katsayım mı var? Hayır, bu katıydı. Ben sadece gazların üstlerini yani katsayılarını toplayıp çıkartma işlemi yapıyordum. O zaman burası eğer bunlar gaz olsaydı RT üzeri 4 olması gerekiyordu. Dolayısıyla zaten bu da yanlış. Doğru olan cevabım sadece 1 oldu.